Buyurun efendim. Arabanız çok güzel Cengiz Bey. Çok güzel.
Beğendin yani. Ha Tevfik. Bunun hangi elimde olduğunu bil. Araba senin olsun.
<laughs> Olur mu öyle şey efendim?
Hangisi?
Cengiz Bey dışarı çıkıyor.
Şimdi mi çıkıyor? Bir saniye.
Miau. Güzel olmamış mıyım? Bak akşam için sana ne aldım göstereyim mi?
Hemen geliyorum. Gerekirse o yola biraz.
Bunda. Bunda bunda. Yok, bunda.
Bin kere de yapsak bulamazsın.
Niye?
Bakmayı bilmiyorsun da ondan.
Çok özür dilerim.
Aa, siz miydiniz? <laughs>
Kusura bakmayın. Kapıda beklediğince kıpırdamaz kapıdan. altmış model Cobra ha? Harika araçtır. Bayağı yarış arabasıdır aslında.
Arabalardan da mı anlıyorsunuz?
Ben değil. Bir arkadaşım iyi anlardı. Biraz kulak dolgunluğu var. Neyse bekletmeyeyim.
Ha, şehre mi iniyorsunuz?
Ha biraz hava alacağım.
Atlayın hadi, bırakayım sizi.
Sağ olun, arabayı çıkardık artık.
Atlayın hadi. Ne bu böyle? Yaşlı adamlar gibi arabanın arkasında. Bu havada. Çok hızlı sürmeyeceğim, söz. Ne kadar kalacaksınız benim otelde?
Bilmem, pek plan yapmam.
Nasıl oluyor öyle? Kafanıza göre.
Sabah kalkıyorum. Gitme vakti gelmiş diyorum.
Ah, ne güzel.
Eskiden ben de hep öyle derdim. Param olunca aynı yerde iki gün durursam Allahsızım derdim.
Sonra ne oldu?
Sonra aşık oldum.
Bak bu her şeyi değiştirir.
İnsan başka biri oluyor değil mi? Bir bakıyorsun yapacağım dediğin hiçbir şeyi yapamamışsın.
Ya da tam tersi. Yapamayacağını zannettiğin şeyleri yapmışsın.
Var. Var tabii. O da var.
Ne oldu?
Hiç. Ama var yani. Bunu da artık yapmam dediğim şeyler yaptım ben hayatta.
Peki geriye dönebilsen, aynı şeyleri yine yapar mıydın?
Yapardım.
Ben sizin kadar şanslı değilim. Değiştirmek istediğim bazı şeyler olurdu benim.
Daha genciz. Değiştirecek vakit var.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Üstünde çalışıyorum zaten.